Merhaba değerli izleyicilerimiz, Nöbetçi Editör'e hoş geldiniz. 724 ekranlarına hoş geldiniz. Bugün 5 Ocak Salı, tarihi kocaman yazı harflerle yazdım. Geçen hafta 29 Ekim demişiz. Nasıl bir bilinçaltı oyunuysa demek kaybedilen değerlerimiz hep aklımızda. Bugün neler oldu? Dünden Boğaziçi Üniversitesi protestolarında gözaltılar yaşandı. Protestocuları sabah evlerinden aldılar. Onlara bakacağız. Çok etkileyici görüntüler var. Çok polis şiddetini anlatan görüntüler var. Erdoğan ve Bahçeli bir araya geldi. Sürpriz bir görüşmeydi. Çok kısa süre önce de görüşmüşlerdi. Tekrar baş başa görüştüler. Dünyada bizi de ilgilendirecek gelişmeler yaşanıyor. Dış haberlere de bakacağız. Diğer siyasetteki gelişmeleri de beraber inceleyeceğiz. Ama önce uçak haberiyle başlıyoruz. Bugün Cumhurbaşkanı Fuat Oktay, CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'in bir soru önergesine cevap verdi ve Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı'nın sadece 8 uçağı olduğunu anlattı, belirtti. Genelde tenezzül edip bu tür şeylere cevap vermezler. Nasıl oldu cevap verdiler? Herhalde 8 rakamı çok düşük geldi onlara. Diğer bakanlıklarda olan VIP uçakları da eklediğimizde çok büyük bir filoya sahip Cumhurbaşkanlığı. Bu sayı az mıdır, çok mudur? Bunu neye göre karar vereceğiz? Tabii ki diğer dünya liderleri, Erdoğan da bir dünya lideri olduğu için diğer dünya liderleriyle karşılaştırdığımızda Erdoğan'ın çok fazla uçağı var. Trump'ın 4 tane hava aracı var. Diğer Avrupa liderlerinde böyle bir lüks olmadığını biliyoruz. Şu an ekrana gelen Katar'ın hediye ettiği 400 milyon dolar olduğu söylenen çok ultra lüks uçan apartman. O da Türkiye Cumhuriyeti envanterine girmişti. Bu Katar uçağı demişken Katar emiri böyle bir uçağı Fransa Cumhurbaşkanı'na hediye edebilir mi? Macron ben teşekkür ediyorum uçağı alıyorum dese bile alabilir mi? Alamaz tahmin edeceğiniz gibi. Merkel'e böyle bir uçak hediye edebilir mi? Edemez. Merkel demişken hemen eğer arkadaşlar da hazırsa bir görüntüyü de konuşarak bu uçak faslını bitirelim. Merkel 2 yıl önce Arjantin'de G20 zirvesine katılacakken kendisinin özel uçağı arıza yapmıştı. Acil iniş yapmak zorunda kalmıştı Almanya'ya ve tekrar yoluna Arjantin'e tarifeli uçakla gitmişti. Ki Almanya milyar dolarlık bütçe açığı fazlası veren bir ülke. Covid döneminde vatandaşlarına ne kadar destek olduğunu da yakından takip ettik. İşte böyle oluyor. Öyle şeyden tasarruftan, gösterişten tasarruf yerine bu tür şeylerle ülkeler güçleniyor. Korona döneminde bizim devletimizin kapatamayıp, insanları evlerine kapatamayıp, ticareti durduramayıp ne hastalığın yayılmasını arttırdığını düşündüğümüzde maalesef çok acı tablolar. İşte keşke soru önergelerinde araçlarla ilgili de konvoylara cevap verseler. Bizimkilerin araç konvoyu ucu bucağı görünmüyor. Sosyal medyada eğer denk geldiyseniz bir videoya tıklıyorsunuz. Böyle dakikalarca sürüyor araçların geçmesi. Şu an arkadaşlar ekrana Merkel'in konvoyunu da verdiler. Çok mütevazi bir araçla yoluna devam ediyor Almanya lideri şansölye. Evet, bugün önemli bir gelişmesiydi. Çünkü genelde bu tür şeylere cevap vermiyorlar. Herhalde 8 onlara az geldi ki ama diğer dünya liderleriyle karşılaştırıldığında çok büyük bir uçak filosu var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Neden böyle büyük bir filoya ihtiyacı var? Anlaşılır gibi değil. Diğer devletlerden çok daha fazla mı seyahat ediyor? Hayır. Ama işte gösteriş olunca, göz doymayınca böyle oluyor. Günün sıcak gelişmesi Boğaziçi Üniversitesi'ndeki protestolar demiştik. Bugün 13 ilçede 24 adreste gözaltılar yapıldı. Evler kırılarak, kapılar kırılarak girildi. Duvarları yıkarak girdiler ve 28 kişi hakkında gözaltı kararı verilmiş. Bunlardan 16'sına ulaşmışlar, 12'si de aranıyor. Gösteri derken de niye bu insanları arıyorlar? İşte toplantı ve gösteri yürüyüş yasasını ihlal etmişler. Bütün söyledikleri de kayyum rektör istemiyoruz falan. Bir de bir algı çalışması var. Bu algı çalışmasından bir tanesi de bunların sadece ikisinin öğrenci olduğu. De bunun ne önemi var? Bu algı propaganda çalışma şeyine, oyununa gelmemek lazım. Bunlar Boğaziçi öğrencisi olsa ne olur, olmasa olur. Neticede bir üniversiteye antidemokratik bir şekilde bir atama yapıldığına karşı çıkmak için illa da Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi mi olmak lazım? İnanılır gibi değil ama maalesef bu algı çalışmasından etkilenenler var. Bugün Boğaziçi öğretim üyeleri eylem yaptılar. Güneyde, Güney Kampüs'te Boğaziçi'nin o bütün fotoğraflarda gördüğünüz o çim alanı vardır. Orası Güney Kampüs. Orada eylem yaptı öğretim üyeleri. Tepkilerini dile getirdiler rektör atamasıyla alakalı. Bugün devir teslimi katılmadılar. Sırtlarını döndüler rektör binasına ve öğrencilerin serbest kalmasını dilediler. Ama sadece öğrenciler değil, bütün gözaltına alınanların serbest kalmasını savunmak lazım. Bir de bugün İçişleri Bakanlığı Sözcüsü de açıklama yaptı. Yine aynı algı devam ederek katil polis dediler. Bunu kabul edemeyiz dediler. Katil polis deyince hemen Anayasa Mahkemesi'nin bundan yaklaşık 2 yıl önce aldığı bir karar vardı. Bir gösteride katil polis dediği için 13 ay hapis cezasına çarptırılan 3 eylemcinin mahkumiyetini bozmuş ve daha sonra yerel mahkemede bu kişiler serbest kalmıştı. Bugün rektör de konuştu, Habertürk'e konuştu. Boğaziçi'li olduğunu, yıllarının Boğaziçi'nde geçtiğini, siyasete CHP'den atıldığını, atıldığını, siyasete daha sonra Liberal Demokrat Parti'ye geçtiğini ve en son AKP'de siyasete devam ettiğini, yönetmeyi seven bir insan olduğunu anlattı rektör. Aynı şekilde YÖK de bir açıklama yaptı. Üniversiteyi yönetecek kişilerin üniversiteden olması gibi bir şart niye aranıyor ki mealinde bir açıklama yaptı. Hemen notlara bakıyoruz. Bugün Kılıçdaroğlu'nun da bir basın toplantısı vardı. Grup toplantısı yapmadı Kılıçdaroğlu. Basın toplantısı yaptı. Gündemdeki bütün konulara hemen hemen cevap verdi, konulara girdi. Bu Boğaziçi Üniversitesi'nde dün demir kapıya takılan kelepçe vardı. Hepimize takılan kelepçe olarak Adem Yavuz Arslan çok güzel tarif etmişti. Kılıçdaroğlu bir kez daha darbe dönemini yaşıyoruz, darbe dönemindeyiz dedi. Biliyorsunuz CHP'nin özellikle 15 Temmuz değil 20 Temmuz'un gerçek darbe olduğu konusunda bir söylemi var. Çok da haklı bir söylem. 20 Temmuz'da OHAL'in ilan edilmesi ve KHK'ların başlamasıyla Türkiye'de gerçek darbenin yaşandığını biliyoruz. CHP lideri bunu dile getirdi. 20 Temmuz darbe sürecinin hala devam ettiğini. Sen gelmeden önce rektörler seçimle geliyordu. Şimdi seçimle gelmiyor. Neden sorusunu sordu. Ne değişti sorusunu sordu ve bunu darbe olarak açıkladı. Bugün sosyal medyada bütün bu Boğaziçi tartışmaların yanında değişik bir haber vardı. Esas olması gereken ideal bir öğretim üyesinin haberleri vardı. Bilmiyorum sizin gözünüze çarptı mı? Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi'nde bir akademisyen, Almanca öğretmekle görevli bir akademisyenin bir haberi vardı. Erdoğan için 100 kıta şiir yazmış, Türkçe yazmış, Almanca yazmamış. Bütün havuzda bu haber vardı. Bu öğretim görevlisi İbrahim Halil Demir Erdoğan için 100 kıtalık şiir yazmış. İşte rejimin, iktidarın örnek bir akademisyeni. Kendisini ileride çok başka yerlerde görebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlarımız ekrana getirmişler. Hazır Almanca biliyorken ki inşallah biliyordur. Almanya'da Erdoğan'ın imajı kötü. Bu tür çalışmalarını Almanca devam ederse iktidara da çok daha fazla hizmet etmiş olur. Bugün sürpriz bir görüşmeden bahsetmiştik. Erdoğan'ın da Bahçeli'nin de programında olmayan bir görüşmeydi. İki lider bir yere geldiler. Erdoğan Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. Bahçeli kendisini kapıda karşıladı, kapıda uğurladı. Yaklaşık 1 saat 10 dakika süren bir görüşmeydi. Bu ikili 30 Aralık'ta külliyede, sarayda bir başka etkinlik öncesinde de bir saat baş başa görüşmüşlerdi. Tekrar bir araya geldiler çok kısa bir süre önce. Sonra Erdoğan daha önce de Bahçeli'yi evinde ziyaret etmişti. Böyle jestler MHP liderine yapıyor, koalisyon ortağına, Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşına bu tür jestler yapıyor. Hem MHP tabanına da hoş görünen jestler bunlar. Liderin de evine gidip ziyaret etmiş oldu.
Ne konuştukları alakalı basına bir açıklama yapılmadı. Ama iki önemli gelişme var kulislerde konuşulan. Bir tanesi daha önce MHP liderinin ortaya attığı HDP'nin kapatılması ve yine AKP kurmaylarıyla MHP kurmaylarının arasında beraber çalıştıkları bir seçim sistemi var. Seçim sistemini değiştirerek yine kendilerine avantaj sağlayacak bazı değişiklikler üzerinde konuşuyorlar. Dar bölge gibi masalarında var. Bu iki konuda iki liderin konuşmuş olabileceği tahmin edilebiliyor. Haberler ajans haberleri geçtiğinde bir notu daha alta iletmişler. Görüşmeye Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da katılmış. Haberde böyle bir ayrıntı var. Tabii ajanslar, Anadolu Ajansı vesaire size bağlı olunca her türlü şahsi PR'ınızı yapıyorsunuz. Şimdi ekrana bir haber getirirsek devletin nasıl çiftlik gibi kullanıldığını, nasıl kişisel çıkarları alet ettiğini bir haberle size anlatmak istiyorum. Anadolu Ajansı bugün patronunun, Fahrettin Altun'un bir haberini servis etti. Bütün haber şu ekranları aynen okuyorum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Altun, Şehit Fethi Sekin'i Yiğitler Destanı türküsüyle andı. Haber bu. Yanlış okumadınız, görmediniz. Bütün haber bu. Fahrettin İzmir'de 4 yıl önce adliyede şehit edilen polis memuruyla alakalı bir tweet atmış. O tweette de işte Türkiye'ye yer vermiş. Ajans, devletin koskoca ajansı bunu haber diye geçiyor. İşte devlet ellerinde oyuncak olunca bu tür kifayetsiz adamların çiftliği olabiliyor devlet. Koskoca Anadolu Ajansı artık koskoca demek de çok hiçbir prestiji kalmadı. Eskiden, çok eskiden bunlar gelmeden önce Anadolu Ajansı bir haber geçtiğinde doğruluğu tartışılmazdı. Şimdi geçtikleri haberlerin doğru olmadığı tartışılmıyor. Fahrettin'den bahsetmişken bugün Canan Kaftancıoğlu hakkında iddianame kabul edildi. Hatırlarsınız Fahrettin'in Boğaz'da evi tartışmalara sebebiyet olmuştu. O eve yaptıkları bazı tadilatların usulsüz olduğu gündeme gelmişti. Bununla alakalı da CHP'liler evine gidip fotoğraf çektiği, özel hayatının ihlal edildiği, işte çocukların tedirgin olduğu gibi Fatma Nur Altun'un da çok duygusal tweetler atmıştı. Onunla alakalı Canan Kaftancıoğlu hakkında iddianame kabul edildi. 10 yıla kadar hapsi isteniyor. İlginç olan daha önce benzer iddialarla alakalı Canan Kaftancıoğlu hakkında takipsizlik kararı verilmişti. Ama bu sefer iddianame kabul edildi. Kaftancıoğlu yargılanacak. Kendisinin daha önce de kesinleşmiş cezaları vardı. Özellikle çok nefret objesi haline getirilen isimlerden bir tanesi Kaftancıoğlu. Bir ceza alıp siyasi yasaklı hale gelir mi? Şaşırtıcı olmaz. Bizi ilgilendiren dış gelişmelerden bahsetmiştim. Hemen onun ayrıntısına bakalım. Eğer arkadaşlarımız ekrana getirebiliyorlarsa. Bugün iki liderin karşılıklı kucaklaşması vardı. Bizi nasıl ilgilendiriyor onu anlatacağız. Körfez İşbirliği Konferansı, Körfez'deki ülkeleri bir araya getiren bir etkinlik. Buraya Katar Emiri, Suudi Arabistan'da düzenleniyor. Katar Emiri katıldı.
Karşılayan Veliaht Prens Muhammed Bin Selman. Bu iki ülke uzun süredir araları açıktı. Özellikle Arap Baharı'ndan sonra rejim değişiklikleri konusunda Körfez ülkeleri çok ciddi tepki aldılar ve Müslüman kardeşlerle alakalı ciddi müeyyideleri gittiler. Terör örgütü kabul edilmesinden tutun, Katar Müslüman kardeşleri desteklediği, Körfez ülkelerinde rejim değişikliğine sebebiyet verecek girişimlere destek verdiği açısından araları açıktı. İran'la ilgili konularda da araları açıktı ve uzun süredir işte birbirlerine hava sahasını kapatmışlardı, ambargo uyguluyorlardı. Bugün bu sıcak kucaklaşmayla buzları erittiler. İki ülke barıştı. Veliaht Prens dediğime bakmayın, Suudi Arabistan'ı yöneten kişi, bütün dünyada muhatap alınan kişi. Kendisini bizzat uçağın kapısındaki, uçağın önünde kendisini karşılaması çok sembolikti. Suudi Arabistan'ı nurlandırdın şeklinde kendi ajansının geçtiği haber var. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bildiğiniz gibi Türkiye ile de Suudi Arabistan'ın arası oldukça limoni. Hem siyasi olarak ilişkiler çok, çok kötü, hem ekonomik olarak sıkıntılar yaşıyoruz. Bu yakınlaşma yakında Türkiye ile Suudi Arabistan arasında da bir yakınlaşmayı tetikleyebilir. Katar Emiri aracı olabilir. Biliyorsunuz daha Körfez ülkeleri İsrail'le yakın ilişkiler kurmaya, devlet kurumsal ilişkiler kurmaya başlamışlardı. Bu Katar'a da sirayet edebilir ve Türkiye de İsrail'le zaten yakınlaşma çalışmaları içerisinde. Bu da Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkilerin tekrar sıcaklaşmasına sebebiyet verebilir. Bu tür gelişmeleri tetikleyebilir. Ayrıca Türkiye uzun süredir Müslüman kardeşlerin sürgündeki yöneticileri ve liderlerine ev sahipliği yapıyor. Burada Türkiye'de bulunan Müslüman kardeşler temsilcilerinde zor günler bekleyebilir. Türkiye artık onlara eskisi kadar sıcak davranmayabilir. Cemal Kaşıkçı İstanbul Konsolosluğu'nda Suudi Arabistan'ı katledilmişti. Onun anma törenleri önümüzdeki yıllarda gerçekleşmeyebilir. Neticede çok ilkesel bir duruş beklemeyelim bir Türkiye rejiminden. Suudi Arabistan'la ilişkiler tekrar sıcak hale geldiğinde bazı angajmanlarını terk edebilir. O yüzden Katar'la Suudi Arabistan'ın barışması oldukça önemli ve mutlaka bizi de etkileyecek gelişmelere sebebiyet verebilir. Son haberimiz korona ile alakalı. Malum aşı çok gündemde değerli izleyicilerimiz. Aşıyla alakalı ülkeler hangi hızla gidiyorlar? Onun bir tablosunu şimdi ekrana getiriyoruz. Eğer ekrana geldi, şu an gördüğünüz gibi İsrail ve Bahreyn. Tabii bu iki ülkenin nüfusu düşük olduğu için oranlar çok yüksek çıkabilir ama İsrail epey aşı konusunda gayretli. Nüfusun %14'ünü aşılamış. İsrail'in yaklaşık 9 milyonluk bir nüfusu var. Bahreyn 1.6 milyon nüfusa sahip bir ülke. Onlar da hızlı.
gitmişler. Burada bize esas Türkiye nüfus olarak kıyaslayacağımız ülkeler İngiltere. Mesela İngiltere ilk aşıya başlayan ülke, yaklaşık 1.4'ünü aşılamış. Diğer ülkeleri ekranda görebiliyorsunuz. Özellikle nüfusu az ülkelerin aşılamayı bitirdikten sonra nasıl bir sürü bağışıklığına sebebiyet vereceği aşının bilim adamları da merakla bekliyorlar. Onlar aşılamayı bitirdiklerinde önemli verilere sahip olacak kamuoyu. Ama bu listede maalesef Türkiye hala yok. Türkiye aşı konusunda çok geç kaldı. Hala toplu aşılamalar başlamadı. Bazı işte PR çalışmaları var. Ancak bütün vatandaşları ilgilendiren bir aşı programı henüz başlamadı. Diğer ülkelerin aşı konusunda ne kadar hızlı ve ciddiye aldıklarını görüyorsunuz. Dileriz en kısa sürede aşılar gelir. Herkes eşit aynı aşılar olur. AKP'lerin parası olanların Alman aşısı, vatandaşların gelirse o da Çin aşısı olduğu gibi bir durumla karşı karşıya kalmayız iddia edildiği gibi. Bugünlük Nöbetçi Editör'den bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya Salı günü tekrar görüşmek üzere. Yarın Bülent Korucu Nöbetçi Editör'de olacak. Hoşça kalın.